Şimdi dış siyaseti konuşacağız. İran komşularına üst üste saldırılar gerçekleştirdi. Irak, Suriye ve Pakistan'la gerilim tırmandı. Orta Doğu'da yaşanan bu hareketlilik İsrail Başbakanı Netanyahu'ya bir basın toplantısında soruldu. Netanyahu İran'a saldırıyoruz, İran'a saldırmadığımızı kim söylüyor şeklinde bir yanıt verdi. İşte bu başlık üzerinden ve çok daha fazlasını bölgedeki o krizi konuşacağız. TEPAV Dış Politika Program Direktörü ve eski diplomat Gülru Gezer konuğumuz. Sayın Gezer günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın Göksu Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Ne dersiniz bu krizle ilgili? Orta Doğu'daki gerilim artık iyice başka bir yöne evriliyor gibi gözüküyor. Netanyahu'nun açıklaması da akıllara Kasım Süleymani'nin anma törenindeki o düzenlenen saldırının itirafı mıdır sorusunu bile sordurmaya başladı. Böyle yorumlamak ya da bunu işaret etmiş olabilir mi?
Şimdi aslında baktığımız vakit Göksu Hanım, bu savaşın başından bu yana İsrail İran'a hedef alıyor ama nasıl hedef alıyor? Suriye'deki mesela İran unsurlarını vuruyor. Vekilleri üzerinden işte Hizbullah'a yönelik olarak, işte Hamas da zaten savaş halinde ama son dönemde işte sizin de bahsettiğiniz gibi Kasım Süleyman anma töreni DAEŞ bunu üstlendi. Ama İranlı yetkililer bir gün sonra ne dediler? Yani DAEŞ bunu üstlenmiş olabilir ama biz bunun arkasında Amerika ve İsrail'in olduğunu biliyoruz dediler. Bu arada bu tabii teyide muhtaç bilgi ama çünkü çok bilgi dolanıyor etrafta ve hiçbir tarafta bunu teyit etmediği için İsrail İHA'larının, uçaklarının yine İran hava sahasında görüldüğü ki geçmişte hatırlayalım, yani bu savaştan önce de ara ara biliyorsunuz İsrail her ne kadar üstlenmese de çoğunu İran'a yönelik bazen nokta atışları, operasyonlar yapıyordu. Dolayısıyla bu çerçevede aslında değerlendirmek lazım. Şaşırtıcı bir şey değil. Bu taraflar hep başından beri konuştuğumuz şey, doğrudan birbirlerini hedef almıyorlar ama vekiller üzerinden, işte terör örgütleri üzerinden birbirlerine mesaj veriyorlar. Şimdi geçtiğimiz günlerde siz de az evvel bahsettiniz. İran'ın işte hem Erbil'de hem Suriye'deki operasyonları hem de işte Pakistan'la olan bu gerilim. Şimdi bunu da mesela İdlib'i vurdu biliyorsunuz İran ve Huzistan'dan vurdu. Yani İran'ın güneyi ve içlerinden aslında İdlib'i vurmuş oldu. Daha yakın bir bölgeden vurabilirdi. DAEŞ'i vurdum dedi. Yani bu hem işte o Kasım Süleymani anma törenindeki patlamaya yönelik mesaj, hem de 1300 kilometrelik bir mesafe Huzistan, yani oradan fırlatılan bombanın, füzenin İdlib'e isabet etmesi. Bu 1300 kilometre ne demek? Ben istediğim gibi İsrail'i vurabilirim demek. Bu da aslında bir İsrail'e mesajdı. Yani tarafların doğrudan birbirleriyle savaşa girmeden, çünkü bu yani şimdi bakın mesela İran'la Pakistan arasındaki gerginlik acaba tırmanır mı dedik. Fakat taraflardan, özellikle Pakistan'dan İtidalli bir açıklama geldi. Yani biz konuyu tırmandırmak istemiyoruz ama tabiatıyla egemenliğimizi ve ulusal güvenliğimizi sonuna kadar sınırlarımızı savunacağız dediler. Ama bugün diyelim ki İran, farazi konuşuyorum, bir füze fırlattı, İsrail'i vurdu doğrudan. Ve bunu da üstlendi. Bunun neticelerini düşünebilir misiniz? Yani o yüzden taraflar birbirlerini doğrudan hedef almadan dolaylı yollarla birbirlerine mesaj vermek suretiyle bak sakın bana doğrudan bir saldırıda bulunma, ben bunun misliyle özellikle İsrail açısından baktığımız vakit mukabele ederim diyor.
Peki bu şimdi sıra İsrail'e gelir mi?
Fakat bu arada
İran İsrail'e saldırır mı? Ya da daha şöyle sorayım, ilk günlerde yaşanan bu terör saldırıları, eylemler, İran cesaret edemez diyen çok sayıda uzman vardı. İran İsrail'e saldırmaya cesaret edebilir mi?
sonuçlarına katlanmak suretiyle çok ağır sonuçları olur. Çünkü bir kere siz,
Yapabilir mi? O sonuçlarına katlanmaya işte cesaret edebilir mi? Ya da
ben yine sanmıyorum. Yani çünkü bu eğer yapsaydı bugüne kadar yine yapardı.
yapar mıydı?
Neden cesaret edemez? Çünkü füze fırlattınız, tamam. Şimdi misliyle mukabele ettiği vakit sizin de buna yanıt vermeniz lazım. Bunu ne kadar sürdürebilirsiniz? Bu bir kere şimdi İran diyelim ki İsrail'i vurdu. Amerika bu noktada hiçbir surette tepkisiz kalmaz. Çünkü Amerika zaten 79'dan bu yana İran rejimini öyle ya da böyle bir şekilde ara ara kullanıyor da tabii, o da ayrı bir mevzu ama bertaraf etmek istiyor. Çünkü bölgede bir istikrarsızlık unsuru olarak görüyor İran'ı ve direniş cephesini. Yani dolayısıyla İran'ın doğrudan İsrail'e hedef alması demek İran'daki 79 sonrasında kurulan rejimin de tehlikeye girmesi anlamına gelebilir. Bunu yapmaz.
İran o zaman bu kışkırtmalara gelmez, değil mi?
İranlılar akıllıdır.
Öyle yorumlayalım.
Hayır. Dediğim gibi dolaylı olarak şimdi Husiler üzerinden bunu yapıyorlar. İşte Hizbullah üzerinden bunu yapıyorlar. Ben şu izninizle şu hususa bir değinmek istiyorum Göksu Hanım. Ben hep tarafını konuşuyoruz fakat endişe verici Gazze'ye ilişkin bir takım son dünden bu yana aslında dünkü yayınımızdan bu yana bazı gelişmeler oldu. O basın toplantısında aynı zamanda daha doğrusu toplantıda Netanyahu bir de bakın şunu söyledi. Ben Amerikalılara net bir şekilde ben iktidarda kaldığım sürece iki devletli çözümü ve bağımsız bir Filistin devletini desteklemiyorum dedi. Yani bizim bu noktada evet bölge zaten yangın yerine dönmüş vaziyette. Yani biz hani çatışmalar yayılıyor değil, çatışmalar yayıldı ama bir de o bir gün sonrası Amerikalıların tabiriyle Gazze'de savaş bittikten sonra esas ne olacak? Çünkü Netanyahu Israrla iki devletli çözüme, Filistin devletine, yani diyor ki güvenliği benim elimde olacak Hamas'ın diyor. Gazze'nin diyor. Mesela Gazze ile Mısır'ı ayıran o Selahaddin ekseni koridoru ya da Philadelphia koridoru da orasının kontrolü bende olacak diyor. Dün hatta şunu bakın söyledi. Savaş bittikten sonra dedi ben dedi Ürdün'ün batı sınırlarını kontrol edeceğim. Güvenlik altına almak durumundayım. Bu egemenlik sorunu yaratabilir mi? Yaratabilir ama yapacak bir şey yok dedi. Bakın bunlar çok önemli açıklamalar. Çok vahim gelişmeler baktığımız vakit. Yani o yüzden ben ısrarla hep şunu söylüyordum. Gazze'de bu mesele bitmeden biz daha bölgedeki bütün bu meseleleri konuşmaya devam edeceğiz. Ama karşımızda uzlaşmaktan fevkalade uzak bir başbakan var. Biliyorsunuz Amerikalıların özel temsilcisi Brett McGurk Katar'daydı. Hamas'la yine İsrail arasında tutuklu esir takası meselesini konuşuyordu. Onu da kestirdi attı bakın Netanyahu. Yani olabilecek hani bir takım çözüm önerilerini veya gerginliğin azaltılması yönünde atılabilecek tüm adımları neredeyse dinamitliyor. Bu da tabii ki bölgedeki ve bölge ötesinde, yani ben bunun yine Pakistan şu anda bir hani seçime de gittiği için tabii gerginliğin azaltılması yönünde bir sağduyuyla hareket etti, bir adım attı ama bu demek değildir ki başka yöne evrilebilir. Ama temel mesele dönüp dolaşıp burada bu iki devletli çözüm için bir an evvel harekete geçilmesinde bitiyor. Ama Netanyahu'nun hiçbir surette buna yanaşmadığını görüyoruz. Çünkü kendisinin çıkış
Ne elini tutan kendi, şöyle devam edelim. Netanyahu'nun artık tanımlayalım. Şimdi Netanyahu mudur gerçekten bu bütün krizi tetikleyen ya da isteyen, dünya bir ismin ya da ağzından dökülecek cümlelere, işte atacağı adımlara mı kaldı bu kadar krizi yaşıyoruz hepimiz? Yoksa bunu Netanyahu veya X veya başka biri de gelse bugün bu krizi yaşar mıydı dünya?
bu kadar vahim olmazdı. Çünkü Netanyahu aşırı sağcı unsurların, yani hükümet içerisindeki aşırı sağcı unsurların işte Bezalel Smotrich, Maliye Bakanı ve Ulusal Güvenlik Bakanı Ben Gvir'in resmen esiri haline geldi. İlk başta bu hükümet oluştuğunda Göksu Hanım hatırlayalım demişti ki evet aşırı unsurlar var hükümette ama direksiyon koltuğunda ben olacağım ve direksiyonu ben tutacağım demişti. Şimdi bırakın direksiyonu tutmayı, tam freni patlamış gaza basıyor. Yokuş aşağı inen bir arabayı sürüyor kendisi. Yani aşırı sağın tamamen güdümünde hareket ediyor. Çünkü şunu biliyor, aşırı sağ desteğini çektiği an bu hükümet düşer. Düştüğü vakit zaten hakkında 3 soruşturma var biliyorsunuz. Devam eden siyasi kariyeri biter. Kendisi açısından fevkalade olumsuz sonuçlar doğurur. Tabii bir de yani şunu da açık açık söylemekte fayda var. Amerika her ne kadar Vermesi gereken mesajları demokratik bir ülke olarak, işte dünyanın lideri olarak verse de yani desteklemeye devam ediyor. Blinken son gittiğinde ne dedi? Biz geçmişte, bugün ve gelecekte her zaman koşulsuz bir şekilde İsrail'in yanındayız dedi. Şimdi sen bunu söyledikten sonra karşındaki de zaten sıkışmış vaziyette. Bunu olduğu gibi ha tamam bana bir beyaz çek verildi, ben istediğim gibi davranırım olarak algılıyor. Hala askeri yardımlar sürüyor. İsrail bugüne bu kadar uzun sürdüremeyebilirdi belki Amerika'dan askeri yardımlar almasaydı. Bakın ilk 100 günde 62 bin ton bomba atıldı ufacık Gazze'ye. Bunların çoğu Amerikan silahı, mühimmatı. Yani dolayısıyla belirli ölçüde tabii ki Amerika'nın da hala desteği var. Ama Amerika seçimlere gidiyor. O yüzden sıkışmış vaziyette Biden yönetimi. Mecbur işte hem kendi kamuoyuna sempatik gözükmek için hem de kendi savunduğu değerlerle çelişmemek için de işte aman sivil kayıplar azalsın, işte insani yardım arttırılsın gibi bir takım mesajlar vermek durumunda kalıyor. Ama özünde desteği sürüyor. Bir de şunu da izninizle söyleyeyim.
Lütfen.
Yani Netanyahu'nun artık Biden yönetimini falan umursadığı da yok. Çünkü şunun farkında, Biden gidecek. Bakın anketlerde net bir şekilde Trump Biden'ın önünde gidiyor. En son Iowa'da biliyorsunuz ön seçim yapıldı. Şimdi New Hampshire'da yapılacak.
Evet.
Yani Trump dolu dizgin geliyor. Hakkındaki davalar, onlar, bunlar her şeye rağmen Cumhuriyetçiler
Trump'la arka kapıda görüşüyor mudur sizce Netanyahu? Bu arada Trump da İsrail'i çok ciddi, çok ciddi destekleyen bir isim olduğu için belki aldığı güç de oradan mıdır diye soru soracağım.
%100.
Şimdi gelen de gideni aratır mı? Biden destekledi ilk başta, sonra ardından kamuoyu baskısından çekindi ve geri çekildi. Öyle bir en azından dünyaya öyle bir mesaj, öyle bir izlenim verdi. Ama Trump hala çok sert, hala o sertliğini koruyor. Arka kapıda acaba Netanyahu ve Trump konuşuyor mu? Yani Netanyahu tüm gücünü Trump'tan mı alıyor acaba?
Kesin. Hem Trump'tan hem evangelistlerden. Biliyorsunuz Temsilciler Meclisi Başkanı Mike Johnson ilk seçildi. Hemen İsrail lehine bir karar kabul ettirdi Temsilciler Meclisi'nde. Yani esas bu tabii daha ileriki safhada düşünmemiz gereken şey, çünkü yeni yıl itibariyle yani 2025 itibariyle ABD'de yeni başkan seçilecek. Eğer bu savaş uzarsa Trump'ın döneminde çok daha vahim sonuçlarla karşı karşıya kalabiliriz. Sizin de vurguladığınız üzere Trump döneminde bakın ABD Büyükelçiliği Tel Aviv'den Kudüs'e taşındı. Yani çok evet işte İbrahim Anlaşmaları falan falan yapıldı ama İbrahim Anlaşmaları da aslında Filistin devletinin yani iki devletli çözümü dinamitleme amacıyla yapılmış bir şeydi. Filistin'e rağmen Arap ülkeleriyle barış ve diplomasinin tesisi yönünde atılmış bir adımdı. Yani Trump'ın gelmesi bölgeye çok daha ciddi sonuçlara neden olabilecek bazı gelişmeleri beraberinde getirebilir. Yani buna da hazırlıklı olmalıyız. Yani şunu söyleyeyim bakın Göksu Hanım, Bu süreç daha devam edecek. Bugünden yarına bitmeyecek. Gazze'de insanlar hayatını kaybetmeye devam ettiği müddetçe de bölgedeki bu çatışmaların sürdüğünü biz göreceğiz. Ama işte hani siz diyorsunuz ya, İran doğrudan saldırır mı? Saldırmaz ama her ülkenin de bir sınırı, her ülkenin de bir istihap haddi var. Yani İsrail uluslararası hukuka, savaş hukukuna, her şeye rağmen bütün bunları yapıyor. Bakın Uluslararası Adalet Divanı'nda yargılanıyor. Çıkıyor diyor ki Netanyahu beni bağlamaz, ben devam edeceğim mutlak zafer elde edene kadar. Böyle bir meydan okuma, cesurca bir meydan okuma. Yani bu olduğu müddetçe de maalesef biz önümüzdeki haftalarda ve aylarda bu konuyu konuşmaya devam edeceğiz. Temennim daha fazla yayılmaması, daha fazla insan hayatını kaybetmemesi ama önümüzde çok parlak bir tablo yok, onu söyleyebilirim.
Peki. Siz dün İran-Pakistan krizine yönelik hiç de aslında hoşuma gitmeyen ama söylemekten de çekindiğim bir başlık var demiştiniz. Nükleer konusundaki endişelerinizi dile getirdiniz.
Evet.
Pakistan'da nükleer var ama İran olmadığını söylese de yer altında nesi var nesi yok dünya bilmiyor. Kimine göre nükleeri, kimine göre nükleerden çok daha farklı silah mühimmatı olduğu iddia edilen bir ülkeden söz ediyoruz. Bu konuya biraz değinmek istiyorum. Bölgede nükleer bir kriz olur mu? Ya da İran'ın elindeki o silah mühimmatları, işte ne var elinde bilmediğimiz için çok ağır bir kimyasal silah mı var acaba yer altındaki kaynakları sakladıkları, dünyaya o açıklamadıkları. Nereye evrilecek bu konu İran-Pakistan başlığı üzerinden? Çok büyük bir krizden söz ediyoruz aslında.
Şimdi burada Pakistan mukabele etti. İran'dan gelecek tepki önemli. Şimdi dün bu arada İranlardan bir açıklama geldi. Yani biz bugüne kadar işte İHA SİHA kullandık, işte füze attık fakat elimizde bambaşka silahlarımız da var. Kimsenin görmediği denildi. Bakın işte dün bahsettiğimiz konuya gelmiş.
İşte <laughs> tam dediğimiz noktaya geldi.
Geldik. Yani ve bilmiyoruz. Yani bilen, yani istihbarat belki kuruluşları belirli ölçüde biliyordur ama bizlere yansıyan bir şey yok, öyle diyelim. Spekülasyonda da bulunmayalım. Ama tabii ki çok ciddi bir tehlike bu. Dün o yüzden yayında hani en son söylemek istediğim en başta
Korku salmak için söylüyor olabilir mi? Ama sanmıyorum. İran'dan da ben pek sanmıyorum ama.
başını kaçırdım cümleniz.
Korku salmak için de söylüyor olabilir mi? Bana yaklaşma bak, caydırıcılık.
Yani caydırıcılık. Yani caydırıcılık tabii burada temel unsur. Çünkü yani caydırıcılık olmalı daha doğrusu temel unsur burada. Çünkü nükleer savaş veya nükleer silah kullanmak demek dünyanın sonunu getirmek diye olabilir. Yani şimdi o yüzden bu kadar çok anlaşma vardı aslına baktığımız vakit. Şimdi mesela Rusya-Ukrayna savaşında da ara ara özellikle Medvedev yapıyor onu.
İşte ya bizim de nükleer silahımız var diyor ara ara böyle bir hani bir korku salmak ya da caydırıcılık açısından, ama bir kere o düğmeye basıldığı vakit onun sonuçlarını dünya olarak biz katlanmak durumunda kalırız ve dünya eskisi gibi bir yerde olmaz. Bir de yani hani şu tabii çok önemli. Yani diyelim ki Pakistan öyle bir tasarrufta bulundu ya da İran öyle bir anında mukabele olur bakın. O biz daha ne olduğunu anlamadan karşılıklı olarak saldırılar gerçekleşebilir. Bu da çok çok vahim sonuçlara neden olabilir. Yani bugüne kadar bir atom bombası biliyorsunuz Hiroşima Nagasaki'ye atıldı. Onun sonuçlarını Japonlar bugüne bugün hala yaşıyorlar. Yani o silahlara sahip olan ülkelerin de o silahlara sahip olmanın beraberinde getirdiği sorumluluğu biliyor olmaları lazım. O yüzden ben hep şöyle düşünmeyi tercih etmişimdir. Elinde nükleer silah varsa bunu caydırıcılık için kullanıyordur. Asla o eliyle o düğmeye basmak, tabii o kadar düğmeye basmak da değil. Çok daha komplike sistemleri var tabii bu nükleer silahları devreye sokmak için ama bunun için kullanıyordur diye. Ama tabii İran bölgede her zaman bakın istikrarsızlık unsuru olmuştur. Kendi rejimine doğrudan bir tehdit gördüğü takdirde bunu yapabilir. Ama bir iki füze saldırısı olmuş, öyle olmuş, böyle olmuş, onun yine o saldırı, o füzelerle mukabele eder. Ama diyelim ki bir İran rejimini devirme yönünde bir tasarrufta bulunuldu. O zaman bir şey olur. Çünkü ben yine ne olursa olsun İran ve Amerika arasında bir takım, hani ne diyelim buna, angajman kuralları olduğunu değerlendiriyorum. Yani hani İran'ın mesela işte Amerikan üslerine ya da Amerikan işte büyükelçiliklerini, başkonsolosluklarını hedef almak yerine yakın bir yere o güdümlü bir füze fırlatmasının bir sebebi var. Yani doğrudan hedef almıyor ama kendince kendi iç kamuoyuna yönelik de bir mesaj veriyor. Çünkü doğrudan hedef alsa çok farklı sonuçlara neden olacak. Ben taraflar arasında bir takım yine kapalı kapılar ardında üzerinde mutabık kalınmış bir anlayış olduğunu değerlendiriyorum. Ama dediğim gibi rejime yönelik bir tehlike sezdiği an neyin olacağı hiç belli olmaz.
Belli olmaz. Peki. Çok teşekkür ediyoruz. TEPAV Dış Politika Program Direktörü Gülru Gezer konuğumuzdu. Dış politikayı değerlendirdik kendisiyle. Teşekkürler.
Sağ olun.